Merhaba arkadaşlar, bugün 11 tane kutu açacağız.
Fire and water combine make steam.
Her dışında 6 tane açacağız.
Wind and earth can make the strongest quake. The best of us becomes a team.
Buz diyarı var mı? Yok buz diyarı.
It'll only be too easy to see.
Şunu açalım. Ne geliyor? Evet, ne geldi? Evet, normal. Kötü. Bir de şundan açalım. Geçeceğim ya. Hop, yeniden. Yeniden. Hiçbir şey çıkmadı. Oh. Oha ya, yanlışlıkla açtım. Neyse. <clears throat> Of, ama süreli ya. Kötü oldu. Ama ne gider sizce? Şöyle kask taksak. Aynen, tamam. Böyle güzel olur. Dur kutu açmamıza devam edelim. Şimdi 5 tane daha var arkadaşlar.
Broken spirit, disparity, balance.
Bunda buz diyarı var bana. Hadi bakalım ne geliyor. Hiçbir şey. Ne geliyor? Ne geliyor? Ya ayakkabı ne ya? Ne geldi? Ay, delireceğim. Çok kötü şeyler geliyor. Hiç güzel şeyler gelmiyor. Buz diyarında. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, bitti kutumuz. Neyse, ne çıkmış buradan? Ha şey. Düşerken tamam. Şu an çıkanlara bakıyoruz. Evet. Bir de ayakkabı.
Broken spirit, disparity, balance bursting at the seams.
Bir de kıyafet. Hayır, şey çıktı. Bu çıktı. Kötü bir kıyafet. Neyse, görüşürüz.
This illusion disturbing outside.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Maybe it's time.